Bir kanun önümüzde ve bu kanun bir torba yasa. Ama zarfına baktığımız zaman temel yasa. İçeriğine bastı, baktığımız zaman mazrufuna ise to- torba yasa bu. İçerisinde sekiz ayrı kanun var. Bir K Y K kanun hükmünde kararname var. Bir de aynı zamanda da bu kanun adıyla gelmiş olan kendisi var. Değerli arkadaşlar, zaman zaman burada iç tüzüğün bize vermiş olduğu yetkiler doğrultusunda karar yeter sayısı istiyoruz. Zaman zaman da toplantı yeter sayısı istiyoruz. Bugün bir milletvekili arkadaşınız şöyle sesleniyordu biraz önceki konuşmasında. Bizim getirmiş olduğumuz kanunları siz iç tüzüğü kullanarak engelliyorsunuz. Ne zaman engelledik biz? Biz bu kanunlardaki bazı maddeleri anayasaya aykırı olduğu için, bu, bu maddeyle bu bazı getirdiğiniz kanunlardaki maddelerdeki milletin aleyhine olduğu için, birilerinin lehine olduğu için adeta kamuoyu aydınlatma platformu vazifesi yapıyoruz. Sizi uyarıyoruz ve diyoruz ki bu kanunları getirirken lütfen torba yasa olarak getirmeyin. Evet, anayasa size böyle bir hak vermiş ama bunu istismar etmeyin. Bunu bir temayül haline, teamül haline getirmeyin diyoruz. Ama siz bunu getirmişsiniz. Bakın bu kanun sekiz tane ayrı kanun dedim. Ayrı ayrı komisyonlara gitmesi lazım. Ayrı ayrı komisyonlara gidip orada tartışılması lazım. Tartışılmıyor. Özensiz bir şekilde getiriyorsunuz ve ardından da diyorsunuz ki temel kanun. Ya kendi içinizde çelişiyorsunuz ve kendi kendinizi tekzip ediyorsunuz. Bakın bu kanunla ilgili söyleyeyim size. Şimdi bu kanunda ne var? Aday memurlarla ilgili diyorsunuz ki siz Anayasa Mahkemesi bu aday memurlarla ilgili çıkarmış olduğunuz kanunu iptal etti. Dedi ki subjektif değerlendirmelerle yapamazsınız. Bunu objektif, somut, somutlaştırın dedi. Siz somutlaştırmışsınız bunu. Ne yapmışsınız? Memurlar altı yüz elli yediye tabi olarak ve cezalandırılır, disiplin suçları işte cezalandırılır. Ben bunlardan çok ceza aldım üniversitede. Üç defa da üniversiteden uzaklaştırıldım. Kınama aldım, uyarı aldım, maaş kesme aldım. Aynı zamanda memuriyetten çıkartılma aldım ve yirmi sekiz Şubat dönemiydi bu. Şimdi bu süreç devam etsin. Aynı süreç bu aday memurlarla ilgili de devam etsin dedik. Ama siz diyorsunuz ki iki uyarı, iki kınama alan şahısın aday memurluğu iptal olsun diyorsunuz. Bu doğru değil. Bu, bu şekilde istismarlara maruz kalır. Diyelim ki az kişi atıldı şimdiye kadar bu aday memurlukla ilgili. Bundan sonra az kişinin atılmayacağı, çok kişinin atılacağı noktasında bir garantiniz var mı? Yok değerli arkadaşlar. Bu bir aynı zamanda devleti ele geçirme çalışması olarak da değerlendirilebilir. FETÖ bunu yaptı. Şimdi burada bu kanun üzerinden de birileri istemediği kişileri, ideolojisini beğenmediği, sendikasını beğenmediği, kılık kıyafetini beğenmediği bir kişiyi çok rahat bir şekilde atabilir. Atar. Neden atar söyleyeyim size. Çünkü devlet daireleri bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ram olmuş kişiler tarafından genel müdür yapılıyor, daire başkanı yapılıyor veya vali yapılıyor bu insanlar. Yapılmıyor mu? Yapılmıyor derseniz siz bir noktada gerçekleri de inkar etmiş olursunuz. Yapılıyor bunlar. Bunlar peki keyfilikler içerisinde davranamazlar mı? Geçmişte bana yirmi sekiz Şubat'ta yapanlar, Benim kara kaşıma kara gözüme değil ki, onlara karşı ben meydan okuduğum için, gelin şu üniversiteleri fikir anarşilerinin olduğu yerler yapalım dediği için, dediğim için sudan bahanelerle beni üniversiteden atıyor atıyorlardı. Şimdi de aynısı yapılabilir. Yapılmaz mı? Yapılır değerli arkadaşlar. Bir diğer konuya gelince değerli arkadaşlar, bakın burada diğer bir husus ise getirmişsiniz, burada bir madde daha getirmişsiniz. Nedir bu? Şimdi geliyorsunuz, bir zaman aşımı meselesi var. Dört ayda bunu da altı aya çıkartıyorsunuz. Yani biz bunu diğer daireler altı aya yapmış diye bakanlıklar, biz de bunu altı aya getirelim diyorsunuz. Diğer bir madde daha var. Altıncı madde ve eşitlik ilkesine aykırı. Ne yapmışsınız? Şimdi biliyorsunuz bu taşeronlar, taşeron şirketler üzerinden devlet dairelerine alınıyorlar. Yani taşeron işçi olarak alınıyorlar bu kişiler. Ve bunlar zaman zaman kendileri istifa ediyorlar veyahut da işten atılıyorlar. Ve işten atıldıktan sonra bu şirketler tarafından kıdem tazminatlarına uğramaları gerek, almaları gerekiyor. Şimdi bununla ilgili olarak bazıları vermemişler, ödememişler. Efendim bu bir ihale meselesiymiş. İhalede bir problem olmuş. O problem üzerinden de bu kanunu düzenlemek istiyorlarmış. Peki o ihaleyi, problemli ihaleyi yapanlar niçin bugün kanun huzuruna çıkmıyorlar? Neden onlara rücu etmiyor da burada hazineye rücu ediyor bunlar? Veyahut da bunları affediyorsunuz. Birileri ödedi diyerek, yani bazı şirketler kıdem tazminatlarını ödedi, vatandaşlık görevini yaptı, hukuka rağm oldu, anayasaya göre hak davrandı diyerek ve bu insanları niye mükafatlandırmıyorsunuz? Hatta onları da cezalandırıyorsunuz değerli arkadaşlarım. O nedenle bu madde de altıncı maddede problemli maddeydi. Geldi ve geçti. Yedinci maddede ne yaptınız? Maaşlar emeklilere, yani en düşük emekli maaşını yirmi bin lira olarak dün geçirdiniz buradan. Eğer yirmi bin lirayla bir insan geçinebiliyorsa, en düşük kaç milyon kişi bu? yüz bin kişi değil. dört buçuk milyon kişi yirmi bin lira maaş alacak arkadaşlar. El insaf. Peki ardından diğer emekliler ne alacaklar? S S K'ya bağlı olanlar, Bağkur'a bağlı olanlar ne alacaklar? on iki nokta on dokuz. Bunları ne yaptınız? Önce on iki nokta on dokuzdu. Ardından bunları on sekiz nokta yetmişe çıkardınız. Tamam, diyelim ki on sekiz yetmişe çıkardınız. Size göre çok değerli bir para. Enflasyona karşı vatandaşı ezdirmeyeceksiniz. Bizim emeklerimiz seyahat edecekler. Ceplerinde vizeler olacak, pasaportlar olacak. Şehir şehir gezecekler, evlerini alacaklar. Kahvehane kahvehane dolaşacaklar. Ne kahvehane ya? Pastane pastane dolaşacaklar. Bodrum'a gidecekler. Bundan sonra Alanya'ya, Antalya'ya gidecekler. Anladım. Peki niye bu S S K'ları on iki nokta yetmiş yaptınız Bağkurları? Onları da on sekiz yetmiş yapın. Memurlara on sekiz yetmiş yaptınız. Şimdi buradan sesleniyorum. Bakın yanlış bir kanun. Göreceksiniz, bedelini çok ağır bir şekilde sandıkta ödeyeceksiniz. Niye? Kaç milyon kişi? on altı buçuk milyon kişi size bir bedel ödetecek. Niye ödetecek? Siz enflasyonu düşük gösteriyorsunuz. Kiminle gösteriyorsunuz? TÜİK'le gösteriyorsunuz. TÜİK iktidarınızın yan kuruluşu. Objektif bir kuruluş değil. Bağımsız bir kuruluş değil. Türkiye'de artık bağımsız bir kurum yoktur. Artık Türkiye'de objektif bir kurum yoktur. Merkez Bankası böyle değildir. TÜİK böyle değildir. Üniversiteleriniz böyle değildir. Devlet daireleri böyle değildir. Bakanlıklar böyle değildir. Buralar Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının seksen altı milyonun değildir arkadaşlar. Bu birilerinin özellikle babalarının çiftliği olarak değerlendirdiği yerlerdir değerli arkadaşlar. İyileri tenzih ederim. Getirdiniz bu parayı şimdi yirmi bin lira. Efendim para yok dediniz. Niye para olmasın? Siz bir yandan yap, işlet, devlet, devret, bir yandan yap, kirala, devret diyerek işler yaptınız. Hastaneler, şehir hastaneleri, kara delikler burada. Aynı zamanda yolcu garantili, yolcu geçiş garantili tüneller, köprüler, havalimanları, uçuş garantili. Bunlar aynı şekilde kara delikler değerli arkadaşlar. Peki devlette denetleme var mı? Ben burada onuncu ve on birinci kanun ne diyor, madde ne diyordu? Varlık fonu ile ilgili değil mi? Niye kamu ihale kanunun dışına çıkarttınız? Dün Bülent Kaya çok doğru söyledi, grup başkanımız. Ne söyledi? Siz kamu ihale kanunun dışında ve de aynı zamanda Sayıştay'ın dışına aldınız buraları. Varlık fonunu, milyar dolarlık yerleri. Niye aldınız? Madem ki Sayıştay denetimi kötü, o zaman diğer yerlerde de yapmayın bunları. Üniversitelerde yapmayın, belediyelerde yapmayın. Sayıştay'ı kapatın. Ama siz geliyorsunuz buralarda ne yapıyorsunuz? Bunları varlık fonu gibi yerlerde Sayıştay'ı devre dışı tutuyorsunuz. Kamu ihale kanunu vareste tutuyorsunuz buralardan. Bunlar ahlaki değil. Bunlar bir devlet adamlığına yakışmaz. Bunlar insanlığa yakışmaz. Bunlar vatandaşlığa yakışmaz. Bunlar aynı zamanda Müslümanlığa yakışmaz arkadaşlar. Çok ciddi şekilde bedel ödeyeceksiniz. Göreceksiniz bakın. Aynı zamanda bir sekizinci madde var arkadaşlar. Ne var burada? İşsizlik fonu değil mi? İşsizlik fonu işçi, işsizlerin, yani çalışırken işverenlerin işsiz kaldıklarında işçilere ödenecek paralar, bir fon oluşturmuşsunuz. Ya deprem fonu var. Bu deprem fonunu bir bakan diyor ki efendim duble yollar yaptık diyor. Cumhurbaşkanı kalkıyor, hayır depremde kullandık diyor. Hangisi doğru diyoruz, sesler çıkmıyor. Şimdi burada da aynı şekilde getiriyorsunuz, yüzde on beşini işsizlere veriyorsunuz. Yüzde seksen beşini ise işverenlere teşvik ve destekler aktarıyorsunuz buradan. Bunu hazineden yapın. Niye bu insanların parasıyla yapıyorsunuz? Yapmayın değerli arkadaşlar. Çok ciddi şekilde kul hakkına giriyorsunuz. Kamu hakkı zaten var. Şimdilik varestesiniz. Hiçbir yargı sizi yargılamıyor. Ya hiçbir kimse sizinle ilgili bir hesap soramıyor. Sayıştay'ı soramıyor. Teftiş kurulları soramıyor sizinden. Yargı sormuyor, soramıyor. Korkutulmuş ve korkmuş. Basın, medya artık özgür değil. Medyanın yüzde doksanı sizleri destekliyor. İktidarı destekliyor. Geri kalan bağımsız objektif yayıncılık yapıyor. Analarından emdiği süt burunlarından getiriliyor. Öbür tarafta milletvekilleri, muhalefet milletvekilleri soru önergeleri veriyor. Anayasal hakkımız bizim. Eğer bakanlar yerine getirmezse cezası var, müebbet hapis var. Yok arkadaşlar, Türkiye'de artık çok partili hayat yoktur. Ve çok partili hayat şeklen vardır. Aynen Sayıştay'ın olduğu gibi Danıştay'ın olduğu gibi veyahut da öbür tarafta Anayasa Mahkemesi'nin olduğu gibi getiriyorsunuz, Anayasa Mahkemesi bunu iptal ediyor. Ardından diyorsunuz ki Ahmet, Mehmet, Hasan diye geçmişi geçirmişsiniz. Bu sefer Hasan, Mehmet, Ahmet yapıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'ne gönderiyorsunuz. Avrupa'ya da dönüp diyorsunuz ki Anayasa Mahkememiz var bizim. Bizim bağımsız yargılarımız var diyorsunuz. Ki o Anayasa Mahkemesi'ne teşekkür ediyorum. Onlarca üyeyi siz atadınız bu on... Tamamlayacağım efendim. Bu on beşini de siz atadınız. Buna rağmen doğru kararlar veriyor. Teşekkür ediyoruz onlara. Ama gördüğümüz şu ki bura, burada siz Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorsunuz. Siz yargı kararlarını tanımıyorsunuz. Sadece siz değil. Siz bizim soru önergelerimize cevap vermiyorsunuz. Sizin üst mahkemenizi alt mahkemesi dinlemiyor. Alt mahkemeyi dinlemediği gibi öbür tarafta Yargıtay üzerinde dolanıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını bir noktada muvazaalı olarak çiğniyorsunuz. Ardından da diyorsunuz ki Türkiye bir hukuk devletidir diyorsunuz. Eğer Türkiye devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti olmuş olsaydı bizim e, Adalet Bakanı'nın söylemiş olduğu gibi bugün görüştük, kanun hükmünde kararnameyle atılan K H K'larla ilgili beraat edenler göreve dönmez miydi? Ne diyordu buradan milletvekili? Efendim şu kadar kişi de görevine döndü. E, dönmeyen bir kişi bile olsa haksızlık değil mi arkadaşlar? Adaletsizlik değil mi? Bir kişi bile beraat ettikten sonra dönemiyorsa eğer orada devlet diyorsanız o